Bugün size kapalı bypass cerrahisini görseller üzerinden göstereceğim. Bypass cerrahisine yaptığımız kalbi besleyen damarlar tıkandığı zaman yerine yeni damarlar dikme cerrahisi. Bu damarlar kalp adalesini besleyen damarlar ve 3 tane kalbin ön yüzünü besleyen, sağ yüzünü besleyen ve arka yüzünü besleyen damarlar. Bu damarlarda daralma olduğu zaman kan akış yönü böyle olduğunda yeteri kadar kan geçemediği için biz bu darlığı açmamız gerekiyor. Şayet bu darlık anjiyoda balon stentle açılamıyorsa darlığın olmadığı yerden ilerisine yeni bir damar dikmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu bir açık cerrahide göğüs kemiğini açarak buradan aort damarına ve kalbin içerisine girerek kalp dolaşım aletine girip bacaktan damar alıyoruz, göğüs duvarından alıyoruz ve bu cerrahiyi açık bir şekilde yapıyoruz. Ama kapalı cerrahide yaptığımız şey bütün bu işlemi, yani açık bir cerrahide ne yapıyorsak bu işlemi tamamen sol kaburgalar arasından gerçekleştirmek ve göğüs kemiğini hiç açmamak. Peki bacaktan damar kullanırken ne yapıyoruz? Bacak damarı çıkarırken normalde kasıktan ayak bileğine kadar uzun bir kesiyle bu damar çıkarılırken biz endoskopik olarak sadece diz seviyesinden girip damarı başından ve sonundan alıyoruz. Sonuçta böyle bir yaranız olmaktansa ve böyle bir enfeksiyon riskiniz olmaktansa çok küçük bir kesiyle enfeksiyon riski olmadan bu sorunu hallediyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu endoskopik olarak, yani kamera yöntemiyle gerçekleştiriyoruz. Diz seviyesinden 2 santimlik bir kesiyle kamerayı içeriye alıyoruz. Damarı görüyoruz. Gördükten sonra da bu damarı yan dallarından ayırarak kasığa kadar, gerek görürsek de ayak bileğine kadar çıkartmış oluyoruz. Bypass hastalarının büyük çoğunluğu şeker hastası olduğu için, obez olduğu için özellikle bacak damarının kapalı çıkarılması ameliyat sonrasında bir enfeksiyon riski ve yara iyileşme problemlerini ciddi oranda azaltıyor. Bir başka nokta, buradaki küçük bir kesiden nasıl bütün kalp damarlarına ulaşıyorsunuz? Aslında kalbimizin yerleşimi şu şekilde ve biz kalbi soldan açtığımız zaman kalbin ön duvar damarını kolayca görmemiz mümkün. Ki kapalı cerrahiler sadece ön duvar damarına bypass yaparak başladı. Ancak biz kalbe çeşitli manevralar verip bizim buradaki küçük kesimize damarları önümüze alabilecek gibi olabiliyorsak, örneğin burada kalbi çevirdiğimizde kalbin sağ damarını görüyoruz. Bu şekilde gördüğümüzde kalbin arka damarlarını görüyoruz. O zaman buradaki minik bir kesiyle bütün kalp damarlarına kalbe çeşitli pozisyonlar vererek ulaşmamız ve buradaki damarlara tek tek bypass yapmamız mümkün olabiliyor. Sonuç itibariyle yaptığımız iş açık bir cerrahinin birebir aynısını ne bacakta ne göğüs duvarında bir kesi yaparak buradan gerçekleştirmek.
Biz buradan bütün bypassları yapabiliyoruz. Kalbin sağına, arkasına kaç damar bypass yapacaksak 4, 5, 6 damar bypassları aynı kesiden gerçekleştirmemiz mümkün oluyor. Kapalı bypass ameliyatları açık bir cerrahiden hiçbir farkı olmayan, içeride yaptığımız işlemin birebir aynı olduğu cerrahiler. Ancak elbette böyle bir ameliyatı biz bu şekilde yapıyorsak bu hasta grubu çok daha hızlı toparlıyor. 4 günde taburcu oluyor. Bir hafta 10 gün içerisinde işine başlıyor. Yara iyileşme problemi olmuyor, göğüs kemiğinde problem olmuyor, bacakta enfeksiyon riski olmuyor ve çok kısa sürede normal hayatına dönebiliyor.